Konuğumla Uğur Toprak aramızda, Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şube Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar. Ayağınızın tozuyla geldiniz diyebilir miyiz? Çünkü deprem bölgesinde birkaç bölgeyi gezdiniz zannediyorum.
Evet, E, yönetim kurullarımızla birlikte bölgeyi dolaştık.
Hı hı.
Buradan önce Adana'ya gittik. Oradan tabii ki Maraş, Adıyaman, Antep, Osmaniye, Hatay bölgelerine gıda ve su güvenliği arzı nasıl sağlanabilir?
Evet. Hı hı.
Bununla ilgili bir raporlama genel merkezimizde muhtemelen bugün ya yayınlanmıştır ya da yayınlanmak üzeredir.
Evet. Hı hı.
Web sayfamız üzerinden de gün ilerleyen saatlerinde rapor incelenebilir.
Yani güncellenecek ve incelenebilir diyorsunuz. Şimdi öncelikle sizin görüşlerinize baktığımda beslenme ve barınma alanı aynı anda oluşturulmalı cümleniz var. O benim dikkatimi çok çekti. E, bu daha çok benim algım, yani haberi okuduğumda hijyenle alakalı kısım mı? O sebepten mi bu şekilde yapılması gerekir?
Şimdi normal şartlarda tabii biz bu süreci ikiye ayırıyoruz. Önce gönderdiğimiz yardımlar ve daha sonra da enkazın kaldırılması birlikte oluşturulacak barınma alanları, yani konteyner kentler olabilir ya da çadır kentler olabilir. Bunlar yapılırken de beslenme ayağının da eş zamanlı yapılması gerektiğini söylüyoruz. Bunun da belli başlı kuralları var. Tabii ki bir toplanma, barınma alanlarının içermesi gereken özellikler var.
Hı hı.
Bunu çeşitli odalarımız kendi ilgi alanlarında açıkladı.
Hı hı.
Bizim de açıklayacağımız şeyler bununla ilgili. Mutlaka bir tuvalet ve el yıkama alanlarından uzakta olması lazım. Yani direkt yemek alanı veya yemek yenen yer tuvalete açılmaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii aynı zamanda orada bir elektrik tesisatı zaten olacaktır ama bir soğuk hava depoları, oradaki ürünlerin soğukta soğuk zincirinin saklanması gereken ürünler için bir dolap olması gerekiyor.
Şimdi dolap olması için elektrik lazım. E, elektrik olmadığı e, zamanda bilmiyorum, siz orayı ziyaret ettiğiniz zaman da zannediyorum elektrik yoktu. Hali hazırda da yok diyebiliyoruz.
Yoktu maalesef. Bazı bölgelerde elektrikler var. Çok iyi örnekler gördük.
Hı hı.
Mesela İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin mobil tırı oradaydı ve mobil tırla birlikte Büyükşehir Belediyesi orada portatif bir dolap portatif bir dolap koymuş ve onu da dolayısıyla çalıştırmak için de portatif bir jeneratör getirmiş.
Jeneratör var mıydı? Sanırım değil mi? Hı hı. Evet, evet.
Gene Antalya Büyükşehir Belediyesi mini bir fırın kurmuş. Onun için bir elektrik jeneratör getirmiş.
Hı hı.
Gene Kadıköy Belediyesi'nin güzel bir mobil tırı vardı. Yemek ihtiyaçlarını anlık karşılayabilmek için böyle güzel örnekleri de gördük. Ama ne yazık ki çok kötü, enkazın hemen yanında tozun toprağın içinde ağzı açık bir şekilde yapılan yemekleri de gördük. Tüpleri yan yana gördük. Bir patlama olsa o tüplerde ciddi sıkıntı yaratabilecek durumları da gördük maalesef.
Evet, bir, bir facia daha yaşamaları olası diyebiliriz aslında. Bunu da hiçbirimiz istemeyiz.
Maalesef.
Şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin orada e, oluşturduğu yaşam alanı aslında örnek olmalı. Zannediyorum öyle bir yaşam alanına ihtiyaç var. Çünkü herkes e, yerini yurdunu terk etmek istemiyor ilk etapta. Hala enkaz altında doksan bin kişinin varlığından bahsediliyor.
E, kimileri canlı, kimileri cansız olabilir deniyor. Bu bir iddia tamamıyla. Ama e, olabilir de çünkü yıkılan binalarımıza baktığı, binalara baktığımızda e, yaşayan ya da işte tedavi gören ya da can kaybı yaşadığımız kişilere de baktığımızda daha çok insanımız var gibi.
Maalesef.
Yani dehşet verici ama maalesef söylemek zorundayız. Var gibi. Hatta uzmanlar on dört gün daha arama kurtarma çalışmaları devam etmeli diyorlar. Sizin izlenimleriniz bunun dışında nasıldı? Koordinasyon nasıldı?
Ne yazık ki büyük bir koordinasyonsuzluk vardı.
Hı hı.
Ee, aslında yapılması gereken şeyler, yardımların tek elden yapılması gerektiğini biz iki buçuk sene kadar önce yaşadığımız İzmir depreminde de bir ön gözlem raporuyla açıklamıştık. Orada da aslında tek elden yapılması önemli ama bunu yapabilecek olan kurum kuruluşun da bilgi birikim, deneyim ve deneyim ve donanımda olması gerekiyor. Ee, ne yazık ki yakıtla ilgili çok ciddi sıkıntılar oldu. Araçlar bu sebeple gidemedi.
Evet.
Trafik çok yoğundu, yollar çöktü, havaalanlarında sıkıntılar vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla gıdayı ve suyu ilk başta ulaştırmakta ciddi zorluklar yaşandı. E tabii herkes gönlünden koptuğunca bir şeyler yapmaya çalışıyor, dayanışmaya çalışıyor ama biz hep şunu söyledik, bilinçli bir şekilde bu dayanışmanın yapılması gerekiyor.
Hı hı.
E, tabii biz e, T M O P ve İl Koordinasyon Kurullarımız olarak e, gönderdiğimiz tüm yardımlarda gerekli tasnifleri gerçekleştirip kontrollerini yaptıktan sonra bölgede bulunan gene başka bir koordinasyon kurulumuza veya orada olan üyelerimize e, ulaştırıp onlar vasıtasıyla dağıtımların e, sağlanmasına çabaladık.
Hı hı. Tek elden olunca koordinasyon da e, daha düzenli olacak herhalde, değil mi?
Daha düzenli olacak. Çünkü mesela e, bir yardımlaşma derneği veya bir platform e, bir şeyler göndermek istiyor.
Hı hı.
Ama karşıda onu alabilecek bir muhatap olmadığı için, tırlar da gittiği zaman geri dönmek zorunda kaldığı için hiç olmayacak yerde olmayacak ürünleri bir muhatap bulamadıkları için maalesef ki bıraktılar. Orada da o görüntüleri ne yazık ki karşılaştık bunlarla da.
Yerlere atılan ürünleri biliyoruz maalesef. Hı hı. Evet. Şimdi tek elden olunca hangi bölgenin daha çok ihtiyacı var, nereye gitti, nereye gitmediğinin e, koordinasyonu da çok daha rahat olur.
Ama bunu da ilk andan itibaren mutlaka planlanıp ve duyurulması gerekiyor ki
Evet. E, çok plansız olması belki de on il birden olmasından mı kaynaklandı? Hiç böyle bir felaketi beklemiyorduk. Tabii ki bunlar beklenecek şeyler değil belki hayatımızın içinde ama hazırlıklı olmamız gereken şeyler.
mutlaka hazırlıklı olunması gerekiyordu.
Sadece biriyle vuracak diye bir şey yok çünkü.
Kesinlikle.
Hazırlıksız olduk birazcık yine.
Maalesef.
Ee, umarız ders alırız. Şimdi Ahbap Derneği'nden arkadaşlarla da ben görüştüğümde orada arama kurtarma ekipleriyle birlikte çalışıyorlar. Ee, dediler ki buraya lütfen kuru bakliyat vesaire gönderilmesin. Bu insanların yağı yok, ocağı yok, ateşi yok, yani tuzu yok. Neyle yemek pişirecekler? Konserve ürünler gönderilsin. Siz de aynı düşüncede misiniz?
Şimdi
Özellikle daha böyle yaşam alanı oluşmamış yerlerde.
şöyle, e, tabii ki bunu da dediğim gibi ikiye ayırmak gerekiyor. Eğer yaşam alanları oluşturulmaya başlandıysa oradaki yemekleri e, Halk, yurttaşlar kendileri yapmaya başladıysa bu kuru bakliyat gibi ürünlerin, yağ, un, salça gibi ürünlerin ulaştırılması gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle köylerde bununla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Hani köylerde çok sıkıntı yaşamamış olan köylerde ürünleri alabilecekleri yerler bulunmadığı için mecburuz bu ürünleri onlara ulaştırmamız gerekiyor.
Tabii ne, ne dükkan kaldı, ne manav kaldı, hiçbir şey kalmadı.
Ama maalesef özellikle depremin ilk günlerinde biz bu konserve, aç ye, hazır gıda dediğimiz ürünleri, işte barbunya pilakisinden tutun e, bulgur pilavına kadar hazır yapılmış ambalajı e, açıp direkt yenebilecek ürünler var.
Hı hı. Hı hı.
Bunların ilk başta gönderilmesi gerekiyordu. Çünkü e, sizin bahsettiğiniz gibi pişirme vesaire gibi işlemlerin olmadığı zamanlarda hemen bunları biz birazcık sıcak suyun içinde ısıtıp hemen açıp yiyebileceğimiz ürünlerdi.
Evet.
E, fakat yaptığımız gözlemlerde bunların hemen e, dağıtılmadığı ama artık yavaş yavaş yerli, yerleşik düzene geçildiğinde de bu ürünlerin artık insanlar tarafından tüketilmek istenmediği ve kendi yemeğini kendi yapmak istediği durumlarla karşılaştık.
Evet.
Burada da o ürünlerin israfı ne yazık ki ön plana çıkıyor.
Evet.
Burada bölgeyi dediğiniz gibi iyi seçmek lazım. Eğer hala
O zaman nelere dikkat edeceğiz biz gıda yardımı yapacağımız zaman bu israfın da önüne geçebilmek, insanları da hem motive edebilmek. Çünkü yemek de bir motivasyon aslında böyle bir durumda, bu psikolojiyle.
şimdi tabii ki e, bahsettiğimiz normalleşme eski zamana dönmek değil ama artık oradaki insanların da e, yavaş yavaş kendi düzenlerini e, çadırda olsa, konteynerde olsa e, kurmaya başlayıp kendi yemeklerini üretip e, biraz başlaması e, kendi motivasyon, moral motivasyon anlamında da önemli. Burada e, şu önem taşıyor.
Hı hı.
Öncelikle gönderecek olan ürünlerin mutlaka son tüketim tarihi veya tavsiye edilen tüketim tarihine dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet. En önemlisi belki de.
Ee, en önemlisi bu. Hani yaklaşan e, tarihli ürünler dahi gönderilmemeli. Çünkü orada ne kadar duracak, hemen dağıtabilecek miyiz, bunları da bilmiyoruz. O yüzden e, bir, bir buçuk aydan önce e, son tüketim tarihi olan ürünlerin veya tavsiye edilen tüketim tarihi olan ürünleri oraya göndermemekte fayda var. Oraya gidip orada e, yanlışlıkla tüketilmesi, ne yazık ki bunu da gördük.
Ya İlk başlarda bu oldu çünkü son tüketim tarihine bakılmaksızın gönderilmiş ürünlerden dolayı e, bir sıkıntılar olduğunu biliyoruz.
E, son tüketim tarihi geçmiş ürünleri e, biz biz İzmir'de e, gerek e, İzmir Deprem Koordinasyon Kurulu diye oluşturulan, içinde TMMOB, Baro, Tabip Odası, DİSK, KESK ve diğer sivil toplum örgütlerinin, çevre derneklerinin olduğu koordinasyonda e, Tepekule'de biz bu işi üstlenmiştik. Gıda mühendisi arkadaşlarımız kontrollerini yapıyordu. Aynı şekilde İSFAŞ'taki Büyükşehir Belediyesi'nin alanında da gönüllü meslektaşlarımız gitti. Bu kontrolleri yaptı. E, Bunu da tüm Türkiye'de aynı şekilde yapılması gerekiyor. Çünkü ne yazık ki bu ürünün dağıtıldığını gözlemledik. Şimdi şuna dikkat etmek gerekiyor.
Maalesef evet daha.
Bizler sağlıklı bir bireyiz. Tolere etme ihtimalimiz, oranımız daha yüksek.
Ama oradaki depremi yaşamış yurttaşlar e, sinir sistemleri zarar görmüş, bağışıklık sistemleri zayıflamış, uyku düzenleri yok. Dolayısıyla herhangi bir gıda zehirlenmesine veya gıda kaynaklı bir enfeksiyonla e, ihtimalleri daha yüksek bulaşma.
Ekarte edemezler.
O yüzden e, çok daha dikkatli davranmak gerekiyor.
Hastaneler yıkılmış zaten Sayın Toprak orada.
Evet,
Hani bir tedavi aşamasında başka bir yere sevk edilmeleri gerekir ki gıda zehirlenmeleri e, hızlı gelişir diye biliyorum.
ishal ve maalesef ve ishal ve kusma en önemli belirtileri.
Evet.
E, tuvalet ve su zaten e, problemli. Bir de ishal ve kusmayla ciddi bir halk sağlığı sorunu ortaya çıkıyor. O yüzden biraz daha dikkatli olmak gerekiyordu.
Hı hı.
E, bununla birlikte işte göndereceğimiz konservelerin bombaj yapması veya çökmesi gibi şeylerin olmaması gerekiyor.
Hı hı hı.
Ambalajı delinmiş, yırtılmış ürünlerin gönderilmemesi gerekiyor. Bununla ilgili aynen öyle bir sekiz maddelik bir yardım gönderim kriterleri belirledik ve bunu da mümkün olduğunca herkese ulaştırmaya çalıştık ki bunu sağlasınlar.
Kendi evimize alır gibi.
Tabii ki gönderilen ürünleri gönderirken mutlaka palet de göndermemiz gerekiyor. Çünkü ürünlerin yerle temasını engellemek gerekiyor. Gıda ürünlerinin yerle teması ciddi anlamda sıkıntılar yaratabilir.
Hı hı.
Orası özellikle toz, toprak, çamur, e, hava soğuk, ürünün direkt yere teması, özellikle pirinç dersek nemlenmesi ve daha sonra küflenmesi demek oluyor.
Hı hı.
Bu da ciddi anlamda gene bir gıda zehirlenmesinin önünü açabilir. O yüzden bunlara çok çok dikkat etmek gerekiyor ürünleri gönderirken.
Hı hı. Peki e, şu an için e, İzmir'e de geldiler. Bir kardeş şehir ilan edildi. Gaziantep'le İzmir. Gaziantep'ten depremzedelerimiz var. Onların da bir yaşam alanı oluşturuldu. Bir çadır kent ya da oturacakları evler, e, konteyner evler vesaireler, o düzenlemeler yapıldı. Birçoğu da yerleştirildi. Onlar için gıda yardımı e, toplanmaya devam edecek mi?
Yani
Özellikle henüz daha bir eve yerleşmemiş olanlar, konteynerde olanlar için.
bununla ilgili hem Büyükşehir Belediyesi bir yandan e, çalışmaya devam ediyor. Tabii ki valiliğin de zannediyorum bununla ilgili bir çalışması var.
Hı hı.
Biz de TMMOB olarak e, elimizden geldiğince e, meslektaşlarımıza, depremzede e, yurttaşlara da elimizden geldiğince bizim de yardımlarımız e, Tepekule üzerinden devam ediyor.
Sizin var mı? Evet. Evet. Bu şekilde yardımlar devam edecek gibi görünüyor. Şimdi e, evet maalesef.
Kısa süreli değil maalesef.
Şimdi tabii ekonomik sıkıntılar da var. İnsanlar evsiz, işsiz kaldılar dolayısıyla. Onlar için de e, zannediyorum bir maddi, biraz önce bir haber sundum. Gerçekten üzüldüm. İnsanlar almış çocuğunu kucağına, deprem enkazından sağ çıkmış. Ama e, şimdi iş bulmak zorundayım diyor. Yani aslında depremzedenin e, sıkıntıları bitmiyor diyebiliriz. Şu anda hangi bölgeyi, e, özellikle Hatay için çok kötü diyorlar çünkü ben gitmiş ve görmüş birisi olarak sormak istiyorum. Nerede bir kaos yaşanıyor halihazırda?
E, çünkü daha yardım ulaşmamış noktalar var, gıda yardımı ulaşmamış noktalar var deniyor ki bunu düşünmek bile istemiyorum. İki hafta oldu çünkü.
Maalesef Hatay çok çok kötü. Gene Adıyaman e, gerçekten e, iyi durumda değil.
Hı hı.
Maraş keza aynı şekilde. Özellikle bu üç il e, yani ne yazık ki yerle bir oldu desek yanlış bir tabir olmaz maalesef ki.
Şimdi Adıyaman için e, dün e, bir kanala çıkmıştı Sayın İlber Ortaylı, dedi ki Adıyaman nazik kibar bir ildir dedi. E, ve hani o insanlar gelişimi sağlayabilmek için öyle betonları dikmişler dedi. Yani aslında şu anda onları öldüren o betonlar, deprem değil, onu hepimiz biliyoruz ama şimdi bir de salgın hastalıklar var. Bu beslenmeyle bulaşma e, riski var mıdır? Şimdi biz gıda zehirlenmesi dedik ama bir de salgınlara neden olabilecek gıda maddeleri neler? Onları göndermemek ya da koşulları, korunma koşulları neler?
Tabii şimdi orada e, çok dikkat etmek lazım. Özellikle tuvalet alanları ciddi anlamda sıkıntı. E, su hala suyun, şebeke suyuna ulaşamayan yerleri var.
Su hala problem. Evet.
Evet, e, Sağlık Bakanlığı'nın araçlarını e, belli noktalarda klorlama yapmasını vesaire görebiliyoruz ama e, bunun için Maraş'ta biraz hızlı bir yol alınmış e, ama Adıyaman, Malatya, e, Hatay'da hala şebeke suyuyla ilgili sıkıntılar devam ediyor. Bu anlamda e, özellikle E. coli başta olmak üzere ciddi e, problemler doğurabilir ve bunlar da tabii ki gıdaya bulaşıp bir gıda zehirlenmesine de sebep olabilir.
E şimdi hani bu durumda yıkanması gereken, bol suyla yıkanması gereken gıdalar mı gönderilmemeli? Çünkü mevsim kış. Zaten deprem e, enkazdan çıktılar, üşüdüler, ıslandılar. E, hastalıklar da kış hastalıkları malum.
Uyku düzenleri yok.
Bağışıklıklarını koruyabilmeleri için C vitamini almak zorundalar. E, meyveleri de güzel yıkamak zorundalar. Bu sorun nasıl çözülecek? Yani yıkanmaması gereken meyvelerimi, sebzelerimi tercih etmek lazım. Şimdi ben yardım etmek istesem ne yapmalıyım?
Ya e, dediğimiz gibi bunun için en önemlisi hızlı bir şekilde ilk günden itibaren suyun kullanılabilir bir şekilde sunulması gerekiyordu.
Ne önerirsiniz? Evet.
E, burada ne yazık ki hala e, kapalı ya damacana veya diğer sular kullanılıyor bunlar için.
Hı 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 hı.
Onları kullanmaya e, devam etmek gerekiyor.
O da yeterli gelmez. Değil mi?
E, gittiğimizde hani suyla ilgili büyük bir problem olmadığını görmüştük ama tabii kısa vadede e, en azından bu su problemi çözülene kadar yetebilir diye e, tahmin ediyoruz.
Hı hı.
E, bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii e, yemeklerin de e, özellikle Yapılan aşevlerinde yapılan yemeklerde özellikle sebze yemekleri, çünkü orada e, soğuk bir araç olmadığı için protein ihtiyacını karşılayacak et ve tavuk ürünleri çok fazla verilemiyor.
Hı hı. Evet.
Ancak dediğimiz gibi bazı belediyeler evet ve genellikle bakliyat üzerine e, yoğunlaşılmış durumda.
Sebzelerle, baklagillerle. Hı hı. Hı hı.
E, burada da tabii e, hızlı bir şekilde bunların da çözülüp oraya dolapların yerleştirilip e, yeterli ve dengeli bir beslenmenin sağlanması gerekiyor.
Evet. Şimdi aslında bu konuya girelim mi girmeyelim mi ama e, ben e, vaktimiz olduğu için neyi konuşalım, nereden başlayalım yazınız var. Çok dikkatimi çekti. Bu yirmi Şubat iki bin yirmi üç tarihli e, yazınız, kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir dönemi yaşıyoruz diye başlayan. Şimdi Gezi'ye de biraz dokunmuşuz orada. E, bu yazıda e, ne diyorsunuz? Gezi için adalet nöbetinin bugün üç yüz birinci günü demişsiniz yazdığınız gün. Depremle bağdaştırdığınızda, deprem konusuyla
Evet, şimdi e, dile kolay. Yani üç yüz bir gün demek, tabii burada üç yüz bir demişken e, sevgili madenci dostlarımıza da e, analım.
üç yüz bir madenci.
Soma'da yitirdiğimiz, başta Soma'da yitirdiğimiz.
Evet.
Çünkü bu depremde e, insanların kurtarılmasında ciddi anlamda rol aldılar e, tahliye ekipleri.
Evet, evet.
E, onlara da buradan e, emeklerine sağlık, e, yaşayanlara, e, özellikle Soma ve diğer e, facialarda kaybettiklerimize de e, bir rahmet dileyelim.
Kahramanlar diyebiliriz. Hı hı. Hepsi ışıklarda uyusun.
Bugün ışıklar duyursunlar. Bugün e, biz üç yüz bir gündür, bugün üç yüz birinci gün. Akşam saat yedide de Türkan Saylan önünde bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Hem depremle ilgili e, hem gezi süreciyle ilgili.
Hı hı.
Orada bahsettiğimiz şey şuydu. E, içeride olan dostlarımız var, tutsak olan.
Hı hı.
Başta Mücella Yapıcı, Tayfun Kahraman, Can Atalay olmak üzere birçok dostumuz e, içerideler.
Meslek, meslek grubu olarak var mı?
Sebebi e, meslek grubu olarak baktığım zaman Sayın Mücella Yapıcı TMMOB e, Yönetim Kurulu üyemiz, aynı zamanda mimardır kendisi.
Hı hı. Hı hı.
E, Tayfun Kahraman e, İstanbul Şehir Plancılığı Odamızın eski İstanbul Şube Başkanı'dır. E, Can Atalay da e, Soma başta olmak üzere birçok e, davanın avukatlığını yapmış bir arkadaşımız. Tabii bunun dışında diğer arkadaşlarımız da var. üç yüz bir gündür e, içeride olmalarının sebebi Gezi Parkı'nın kamuya açık yeşil alan olarak, toplanma alanı olarak kalmaya devam etmesini istemeleriydi.
Hı hı.
Çünkü Gezi Parkı İstanbul'un en büyük toplanma alanlarından bir tanesi.
Bu deprem için toplanma alanıydı değil mi orası?
Evet, doğrudur.
Onu da hatırlatmış olalım izleyenlerimize. O yüzden bağdaştırıyoruz.
Bu yüzden hani olası bir afette e, oranın e, binalaşmaması, betonlaşmaması gerekiyor.
Hı hı.
İstanbul'da olası bir hep deprem konuşuluyor ya, bu insanlar nerede toplanacaklar, nerede barınacaklar?
Evet. Hala da konuşuluyor. Evet.
Oranın e, kamuya açık alan olarak kalması gerektiğini savunuyorlardı. Ve biz özellikle İzmir için de e, uzun zamandır Buca Cezaevi'nin, eski Buca Cezaevi'nin de Aynı şekilde toplanma ve barınma alanı kamuya açık yeşil alan olarak kalması gerektiğini savunuyoruz.
Hı hı. Hı hı hı.
Hala bu dostlarımız içeride depremle ilgili, binalarla ilgili neler yapılması gerektiğini bizlere söylemeye devam ediyorlar ve iyi ki varlar.
Hı hı.
Burada üç yüz bir gündür biz İstanbul'da, İzmir'de ve Ankara başta olmak üzere Mimarlar Odamızın şubelerinde beş ile sekiz arasında nöbetlerimizi tutmaya devam ediyoruz ve arkadaşlarımız serbest kalıncaya kadar bu nöbetleri tutacağımızı, devam edeceğimizi söyledik.
Bu nöbetler devam edecek.
Çünkü bir deprem yaşadık. Biz bilimden, teknikten, doğadan, halktan yana, kamudan yana olmadığımız sürece ne yazık ki bu enkazın altında hepimiz kalmaya devam edeceğiz. Çünkü bunun örneklerini çok gördük. doksan dokuzda Gölcük'ü gördük. Marmara depremi oldu. Ardından İzmir'de bir deprem yaşadık. Elazığ'da bir deprem oldu. Ne yazık ki hiçbirinden ders çıkartamadık.
Bu hepimizin ayıbı Sayın Toprak.
Umarız
Aslında hepimizin ayıbı bu.
yani sadece geçmiş olmasın hep diyoruz.
on ee, ildeki o insanların enkaz altında can vermeleri hepimizin ayıbı. Herkes elini vicdanına koyacak.
Maalesef.
Bilim, ilim yolumuzun o olması gerekiyor. Bu deprem e, iki bin, iki bin bir yılından sonraki deprem yönetmeliğine göre yapılan binalar da yıkılmış.
Kesinlikle.
Yani acil yapı denetimi şart. Yani artık bunu ne yolla yapacaklarsa bunun için e, ciddi bir denetimsizlik var çünkü belli ki.
Bakın iki bin on üç, iki bin on üç yılında yasa değiştirildi.
Hı hı.
Ve e, belli başlı yerlerde çarşaf çarşaf TMMOB'un vesayeti bitti diye haberler çıktı. TMMOB e, kamu kurumu niteliğinde bir örgüt. yirmi dört odasıyla birlikte.
Hı hı. Hı hı.
E tabi bunları yaptığı her şey kamu yararına. Karşı çıktığı her şey kamu yararına. Siz eğer bu denetleme mekanizmasını TMMOB'un de, TMMOB'un elinden alıp, TMMOB'un ilgili odalarının elinden alıp özele verdiğiniz zaman ne yazık ki neler olduğunu gördük. Biten TMMOB'un vesayeti miydi yoksa yiten canlar mıydı?
Hı hı.
Bunu da herkesin takdirine bırakmak lazım.
Evet. Şimdi bu yapı denetim işi içinde İnşaat Mühendisleri Odası'ndaki e, mühendisler aslında odalara verilmeli diyorlar bu yetki. Tek elden odalar tarafından yapılmalı.
Öyleydi zaten.
Tamamen bağımsız olmalı. Aksi halde bu şeyleri çok yaşarız. Çünkü e, her bültende hemen hemen bunu söylüyorum aslında. E, kendi firmalarının altında bir de yapı denetim firmaları açtıkları zaman, ki bunu hepsi yapmıyor belki müteahhitlerin, ama tek günah keçisi olarak ilan edilen müteahhitler aslında, ama tabii bir zincir var. E, tabii müteahhit de elini vicdanına koyacak. Ben bunu işte e, birine rüşvet vererek ya da farklı bir yolla imzayı attırdım. Ama ben bunu nasıl yapabildim, benim yüreğim nasıl aldı diyecek, ama tek suçlu da onlar değil. Bu da bir gerçek. Herkes bu suçtan payını alması lazım aslında.
Maalesef ki bizim de isteğimiz o. Hani sorumlu olan kimlerse e, yargının karşısında e, mutlaka hesap vermeleri.
Hı hı.
Dediğim gibi bununla ilgili de bu akşam saat yedide Türkan Saylan'ın önünde e, TMMOB olarak bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
İzmir Koordinasyon Kurulu olarak.
Tekrarlayalım, hem konusu hem saatini tekrarlayalım.
Tabii bugün saat on dokuzda e, Alsancak'ta Türkan Saylan Kültür Merkezi önünde e, gerek e, bu depremden kaynaklı yitirdiğimiz canların sorumluları kimse hesap vermesi yönünde, gerekse e, Gezi için adalet nöbetlerinin üç yüzüncü gününü geride bırakmamız ve dostlarımızın e, bir an evvel serbest bırakılması. Çünkü burada suç olan şey yaşamı savunmak, kamuculuğu savunmak değil, bu e, afetleri felakete dönüştürenler diyoruz. O yüzden bunların da hesap vermesi için bu akşam on dokuzda Alsancak'ta Türkan Saylan'ın önünde TMMOB İzmir Koordinasyon Kurulu olarak bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Tüm yurttaşlarımızı da bu basın açıklamasına davet edelim.
Hı hı. Bekliyorsunuz davetli bütün vatandaşlarımız. Şimdi e, bir muhabir arkadaş, meslektaşımız bir isyanı vardı. E, deprem bölgesinde bu insanların hiçbir yeri kalmamış, hiçbir şeyi kalmamış diye ağlaya ağlaya feryat ediyordu. Oradaki e, şu anda habercilerin bile morali bozuk bir şekilde dönüyorlar ki ben orada o olayı birebir yaşayanların halini hiç düşünemiyorum. Bu bir insanlık suçudur. Bu bile bile ladestir. Binaların yanlış yapılması, zemine uygun yapılmaması, denetimlerin olmaması. Artık herkes e, üzerine düşen neyse benim suçum bize göre medya olarak bunu hep irdelememiz gerekir. Biz böyle dönemlerde irdeleyip bırakmayacağız, devam edeceğiz. Herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirecek aslında Sayın Toprak.
Mutlaka, çünkü enkaz çalışmaları bittikten sonra ne yazık ki kameralar oradan döndükten sonra biz bunu unutmaya başlayacağız ama unutmamamız gerekiyor. Oradaki yaşam birkaç ayda toparlanabilecek bir durum değil. Buradan oradaki yurttaşlara da bir seslenelim. TMMOB'la Türkiye Barolar Birliği'nin bir anlaşması var birlikte.
Hı hı.
Baro bir e, uygulama gerçekleştirdi. Oradan hasarlı binaların fotoğraflarını, videolarını yükledikleri takdirde en azından e, bu sıkıntılarla ilgili de bir adım atılmış olacak.
Olur diye düşünüyoruz. Umudumuz o yönde. Çünkü gerçekten şu anda benim aklım hafızam almıyor. Ee, nasıl o kadar insan yeniden ev sahibi olacak, nasıl hayata adapte olacak? Travmalar zaten cabası. O kadar kimsesiz çocuk şu an nerede? Onlar ne yapılacak? Çünkü Diyanet'in de bir fetvası vardı çok. Ben bunun doğru olmadığını düşünmek istiyorum. Deprem bölgesindeki çocuklarla evlenilebilir. Neden efendim böyle bir dönemde yine konu evlilik? E bunun başka bir yolu yok mudur? Devletimiz var bizim, sahip çıkabilir. E, artık kanım donuyor. Başka bir şey söyleyemiyorum açıkçası.
Yani dediğim gibi kelimelerin kifayetsiz kaldığı anları yaşıyoruz maalesef.
Bu tarz açıklamaları lütfen yapmasınlar. Evet. Bunları duymak acıya acı katacaktır. Rahatlatmayacaktır. Acıya acı katacaktır. Onlar bizim çocuklarımız. Onlar devletimizin çocukları. Devlet sahip çıkacak.
Kesinlikle.
Ben çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık.